Şiire ve edebiyata olan ilgisiyle adından söz ettiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şiir albümünün dördüncü klibini Sakarya Türküsü şiirine çekti. İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak, Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift birinden nur akar, diğerinden kir. Akışta demetlenmiş büyük, küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah! Eyvah Sakaryam! Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen de ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader, Aldırma, öyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, Gerisi hep Angarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. <laughs>